Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 4. bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar ben 4300 oldum. 4353. Arkadaşlar Frank çıkardım arkadaşlar. Bir görmüş müydünüz? Pek hatırlamıyorum. Galiba bir vardı. Arkadaşlar Frank çıkardım. Arkadaşlar bir önceki bölümde ben nasıl desem orada bir görmediniz galiba. Önceki bölümde arkadaşlar size söyledim, bu başka bir hesap arkadaşlar. Şuradan Supercell ID'den girip değiştirdim arkadaşlar. Şimdi nasıl 4 seviye yaptım ve 13 rütbe yaptım. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada 150 şey var. Güç puanı var. Bu verdim güç puanını tam da zamanında. 4 seviye yaptım arkadaşlar. 13 rütbe yaptım arkadaşlar. Bu arada size bir taktik önereceğim. Crow ile Frank girerseniz arkadaşlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. O yüzden isterseniz deneyin arkadaşlar. Şimdi bir maç oynayalım arkadaşlar Frank'le çift hesaplaşma. Arkadaşlar bu arada herkese Allah sağlık şifa versin. Bu virüs çok tehlikeli bir virüs. Yani direkt öldürüyor. Aslında çocuklara bir şey yapmıyor ama yine de Allah herkese şifa versin arkadaşlar. Yani like atmanız için yapmıyorum bunu arkadaşlar. Abone olmanız için gerçekten. O yüzden arkadaşlar ben sizi de seviyorum. O yüzden Allah sizi korusun, şifa versin arkadaşlar. O yüzden değil arkadaşlar. Gerçekten Allah herkese şifa versin. Bu arada bunun için değil bu. Videoya abone olup like atıp bildirimleri de açın arkadaşlar. Bam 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 bam. Aha, 11'lik Poco'yu kestim arkadaşlar. Şu an 11'lik Poco'yu kestim. Rico. Rico'dan korkuyorum. Hem de 10 şeyi var. 10, 16 yükü var. Bunu kesmemiz imkansız. İmkanlı da çok zor. Kesebiliriz. Neyse, ikinci olduk. Güzel, güzel, güzel. İkinci olduk.
İkinci olduk. Güzel. Bu güzeldi. Benim tek sıkıntım şu. Jeton yok. Jeton vermiyor oyun. Oyun jeton vermiyor arkadaşlar. Ya tamam gördüm ya. Ben ne yapıyorum abi? Şöyle bir şey yapıyorum. Girmiyor. Girmiyor. Böyle yapıyorum galiba. Arkadaşlar. Yani Korsan Genie var. Mr. P var. Tekliflerde. Bakalım dolum var. Ya ver. 50 elmasa jeton katlayıcı. 1000 jetonu 2 katlar diyor. Benim jeton katlayıcım yok. Burada büyük kutu açma var. Şimdi bir tane daha maç girelim. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar evdeyiz ama mutluyuz. Birbirimize destek çıkıyoruz arkadaşlar. Destek olmak için bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar nasıl desem, gerçekten kanalıma abone olun, yoksa ben arkadaşlar önceki Brawl Stars videoma canlı yayından önceki baktım bir like onunla ben atmışım, yoksa bir like iki dislike. Yani böyle bir şey görmedim ben. Tamam her şeyi görüyorum da bir like iki dislike ne ya? Ona üzüldüm ben. Ona üzüldüm gerçekten. Gerçekten çok üzüldüm. Ona çok üzülmüştüm yani. Sonra anneme like attırdım. O da abone. <laughs> Nasıl oldu? Bar ne ya? Arkadaşlar bu Barley benim keyfimi bozdu. Ben dinamik olacağım arkadaşlar. Dinamik. Dinamik adamdır. Dynamike daha doğrusu. Shelly olmaz. Ne yapıyorum ben ya? Nita'yı alalım. Çünkü Nita sürekli beni kesiyor. Bıktım. Bıktım. Gerçekten bıktım arkadaşlar. O yüzden giriyorum. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor arkadaşlar. Şu an. Evet.
Arkadaşlar bu arada PUBG videosu gelecek. Bir sonraki video PUBG olacak. Şimdi karar verdim. <laughs> PUBG'yi severim. Ama video çekmeyi de severim. O yüzden bir sonraki video PUBG olacak arkadaşlar. Oha saat 8 olmuş. Havayla aydınlanmadı. 7'de falan aydınlanıyordu. Şöyle bir davet edeyim. Tanımıyorum arkadaşlar kesinlikle. Bakalım nesi varmış. <clears throat> Puh, efsanevisi yok. Hadi bakalım. Girelim. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bunu 6 vuruşta alıyor. Kes kes kes. Kes kes kes. Öl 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 öl. Heh, ölmedim. Aga be. Dynamike onu kesti arkadaşlar, Rosa'yı. Ben de aldım, böyle oynuyorum. Video çektiğimi unuttum bir an. Arkadaşlar 3 kupa. Güzel güzel güzel. 3 kupa güzel. Kötü. <laughs> Ben daha büyük kutuyu alacağım. Oo. Mega kutuya 2 tane kupa yolu kaldı. Bekleyin ya. Frank'i daha fazla verirsek. Oo, 5 seviye oluyor bir günde. <laughs> Arkadaşlar şimdi hesaplaşmanın en iyi karakterini seçiyorum. Bu. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. 3 vuruşta gerildi. 3 vuruşta gitti. Ya şuna vurmak istiyorum. Duvarı delip lak diye şey yapmasını istiyorum ha. <laughs> Rico! Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar Rico bana alandı, Rico Pet.
Ama ya. Kardeşim bari bir jeton ver, bir şey ver ya. Arkadaşlar video burada sona erdi. Daha fazla böyle Brawl Stars istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.